Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Diksiyon ve Etkili İletişim Eğitmeni ÇAĞLAR KALKAN. Bu videoda sizlere diksiyonun ve iletişimin tanımını yapmak istiyorum. Diksiyon, etkili, doğru ve güzel konuşma sanatına verilen isimdir. Bir diğer tanımı ile de söz söylerken sözcüklerin seçilip düzenlenerek gerçekleştirildiği anlatım tarzına diksiyon adı verilmektedir. Her birimiz konuşuruz, kendimizi ifade ederiz, kısacası anlatırız. Anlattıklarımız karşılığında anlaşılmak isteriz. Konuşuruz, konuştuklarımızla karşıdaki kişi ya da kitleyi ikna etmek isteriz. Ama her birimizin iletişim kuruyor olmamızdaki en büyük amacının değer görmek olduğunu lütfen unutmayın. Ve herkese hak ettiği değeri de verin değerli arkadaşlar. Gelelim iletişimin tanımına. İletişim, tutum, bilgi, duygu ve düşüncelerin kaynaktan hedefe doğru aktarımı anlamına gelmektedir. Diksiyon ve iletişim birbiriyle bütündür. Birbirinin ayrılmaz parçasıdır. Ama geneli itibariyle iletişimin daha genel, diksiyonun ise iletişimi inceleyen bir dal olduğunu lütfen unutmayın. Çevremizde şu durumlarla karşı karşıyayız. Herkes ben çok iyi konuşuyorum. Heyecan ve stres yapmıyorum. Cümleler ağzımdan net bir şekilde algılanıyor gibi açıklamalar yaparak diksiyon eğitimlerine gitmeyi çok da tercih etmiyor. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Konuştuğumuzu söylüyoruz ama kaçımız e ve şey demeden konuşuyoruz? Ya da kendimizi ifade ediyorken kaçımız etkin ve doğru diyafram nefesini uygulamayı biliyoruz? Yani kısa süre içinde uzun konuşmalar yapabiliyoruz. Ve her şeyin ötesinde kaçımız içimizde olan bilgileri, düşünceleri çekinmeden rahat bir şekilde karşı tarafa aktarabiliyoruz? İşte bu gibi durumlarla ilgili şüpheniz söz konusuysa kesinlikle diksiyon eğitimi almanızı sizlere öneriyorum. Bir örnekten daha yola çıkarak konuşmamı tamamlamak istiyorum. Evet, çoğumuz konuştuğumuzu söylüyoruz ama gerçekten dikkatli şekilde konuşuyor muyuz? En büyük örneği açmış olduğumuz sayfada sormuş olduğumuz sorular. Evet, sorulara bakıldığı vakit çok büyük oranda gelen cevapların yanlış olduğunu söyleyebilirim. Ama şu bir gerçek ki benim tarafımdan mutluluk verici. En azından insanları doğru şekilde bilgilendirip yanlışların önüne geçebiliyoruz. Kimileri şaşırıyor, kimileri bu durumu kabul etmek istemiyor ama herkes bir şekilde doğruyu öğreniyor. İşte ben bu sürece biraz da böyle bakıyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün mütevazi kelimesinin Türkçe'de olmadığını, bunun doğrusunun mütevazı olduğunu ben sizlere aktarabildiysem ne mutlu. Yine sahlep diye bildiğimiz içeceğin doğru telaffuz ve boğumlanmasının salep olduğunu sizlere aktarabildiysem ne mutlu. Kısacası anlatmak istediğim şey şu. Lütfen diksiyon ve iletişime gerekli önemi gösterip bu gibi paylaşımları her tarafta artırarak bu eğitimlere katılın ve farkındalık yaratın. Hepinize teşekkür ederim.